Normal doktorlar. Doktor bey, kafam kanıyor, bir bakar mısınız? Baktım. Tamam. Su sizin işinizi görür. Tamam doktor bey. Teşekkürler doktor bey, artık kanamıyor. Ben doktor olunca. Doktor bey, kafam kanıyor. Kafama bakabilir misiniz? Baktım bile, şimdi düzelteceğim. I. I. A. Şimdi artık götüme. Aha. Ve I. Lan ne oldu bana böyle? Kanıyordu ve iyileştirdim. Aa!